Evet abi. Limit AYT denemesinden çıktım az önce. Abi o neydi ya? <laughs> Neydi bu böyle şimdi? Yani güzel kaliteli bir sınavdı ya. Bayağı beğendim. Ama çok fazla işleme boğmuşlar. Yani sorular çıkıyordu falan ama çok fazla işlem gerektiriyordu. Yani yer bulamadım işlem yapacak. Böyle bir sıkıntı vardı. Hani açtım böyle sosisli kısmına falan işlem yapmaya başladım artık. Yani iyi geçti ya. İyi geçmiştir herhalde. Çünkü matematikte boş bırakmadık. Yani soru da sallamadık. Kontrol ettik falan ama çok zorladı. 2 saat 15 dakika matematik çözdüm. Sınav zaten 3 saat. 45 dakikada da fen çözdüm. Feni çok zor değildi. Hatta bence feni ortaydı gayet yani. Çok zor bir soru göremedim açıkçası. Ama bakalım, umarım iyi yapmışsındır. Yani matematik beklediğim gibi gelirse fenden de az çok ne toplayabileceğimi tahmin ediyorum. Bence fizik kolaydı yani gayet. Fizik kolay olunca da güzel bir şeyler gelir. Bakalım ya, matematiği çok merak ediyorum bu arada. Çünkü gerçekten ilk defa yani bu sene girdiğim denemeler arasında en zor matematik buydu sanırım yani bundaydı. 3, 4, 5'e falan girmiştik kurumsal. Kurumsaldı sanırım, evet. Onun AYT'si de çok kaliteliydi. Ama bu zorluk açısından bence daha zordu. Yani soruların böyle kitleyici yanları vardı. İşlemi yapıyorsun, yapıyorsun, yapıyorsun ama çıkmıyor. Ama olsun yani 2 saat 15 dakikada da olsa çözdüm matematiği, boş yok. Güzel, iyi bir yani. Öyle bakalım. Sonuçlar geldiğinde belki bir analiz videosu çekebilirim kendime. Ona göre değerlendiririm yani. Eve gidip bir an önce yatmak istiyorum, uyumak istiyorum. Yani o kadar salladı ki deneme. O yüzden direkt eve gidip yatış.